Evet, bunun yanında. Bu ne Rana?
Bu coffee yapacağız, coffee. Coffee yani?
Kahve Rana.
Kahve. Sen de ana ya, sen unuttun bence.
Ay bırak şunu. Senin gibi olmak çok zormuş.
Evet, şimdi bunu. Evet, buradan göster ya. Bunu böyle bir.
Sütlü Nescafe.
Bu arada çocuklara sade süt vereceğiz.
Vallahi çok güzel oldu. Evet, tabii ki de.
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Bugünkü videoda hoş geldiniz.
नहीं है, चले में चले गया।
Bugün ben Neslihan bir de Rana Begüm fotoğraf video çekiyoruz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs>
Bu ne be ya, o kadar ben kutu yapmıyorum ya.
Bence bundan daha kötü yapıyor.
Anne, anne,
Yok be.
anne,
Efendim. <laughs>
Sen bozdun ya.
anne.
Sen bilmiyorum benim. Yok ya. Evet tamam, konuya gelelim.
नहीं, मैं गिर जाऊंगा, आप नीचे ही हो।
Tamam. Rana bununla tutma, elin yanar.
जी मैं रोऊंगा भी आपको पानी
Bir şey olmaz.
Evet Rana. Neslihan bugün ne yapıyorsun?
Evet
Bugün biz ne yapacağız?
bugün biz değişiklik bir şey yaptım. Bu yumurta da o yapıyoruz, sandviç.
Ben böyle mi konuşuyorum?
Yumurta. Yumurta bu ne?
Mayonez.
Yumurta, mayonez, bunlar karışık.
Tavuk etli mayonez.
Yani herkes böyle diyoruz. Yani çocuklar da o yap, bu yap, böyle şeyler yap. Ama biz o yüzden de biraz böyle düşündük. Yani çocuklar için bu yapıyoruz.
Evet.
O zaman başlayalım. Videoda sakın o yapmayın. Ne oluyoruz? İki tık, yok yok, iki tık yapıyoruz.
Kapatmayın. Durdurmayın.
Ya sen de bilmiyorum Türkçe ya. İlk önce biz 3 tane yumurtamızı aldık.
Evet, Rana yumurtaları şu an soyuyor.
Ben Rana.
Aa, Neslihan. Rana çok konuşmuyor, o yüzden ben de bugün çok konuşmayacağım.
Tabii efendim.
Burada ne oluyorum? Öteki ocağımızda ne oluyor?
Öteki hocada ben yani çocuklar için süt kaynatıyorum. Daha şimdi bulaşıklar yıkanıyor. Chalo udhar jao, udhar jao, jaldi. Udhar jao.
आपके पास।
Meri baat तो नहीं ना आ रही आपको?
Evet Neslihan hiç konuşmuyor bugün, hayırdır?
Rana konuşmuyoruz.
Sen Neslihan'sın. Sen neden konuşmuyorsun?
Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum.
Yaparken anlat nasıl yapacağız.
Evet. Ya bu herkese zaten biliyorum. Bunu ne yapacağız? Böyle keseceğiz.
Soyuyoruz. Kırıyoruz mu? <laughs>
Ne yapıyoruz?
Bugünkü Neslihan da bayağı bir komik.
Bugün çok güzel bir video olacak. Firoza abi, आप अंदर जाओ please. TV जाकर लगाओ अपना.
Neslihan sen ilk önce yumurtaları da soy. Ondan sonra seni göstereyim.
नहीं, आप अपना लगाओ जाकर, जाओ बाहर के जाओ.
Evet Neslihan şu anda ne yaptı?
Evet, şimdi yumurtaları soğudum. Ki ne yaptım, doğdum.
<laughs> Yumurtaları soyduk, kıyafetlerini çıkardık.
Gel. Göster bakayım. Bunu böyle
Eziyoruz.
ezdikçe böyle güzel bir şekilde böyle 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 böyle. Ama bu belki bir kere benim dediğim gibi ya dene evde herkes o kadar güzel oluyor ama sormayın.
Bu ne?
Bu karabiber, bir de tuz, tavuk etli mayonez.
Karabiber, tuz, tavuk etli mayonez. Sadece malzemeler bu kadar.
Yani bu o kadar kolay yani hem güzel oluyoruz. Evet. Bunun içinde biraz bu. Ondan sonra birazcık karabiber. Böyle. Ondan sonra yeniden bum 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 bum. Böyle yapacağız. Yani bu şekilde olacak. Hı. Evet, şimdi ben bu alacağım. Çantada alacağım. Çünkü Ariş Fatma böyle istiyor.
Muhammed Emre ayaklarımla.
Ondan sonra biraz yani tuz. Bence bu kadar fazla.
Yeterli. Buna tuz atmıyoruz zaten. Biliyor musun? Çok az bir şey atıyoruz.
Biliyorum. Çok az bir şey attım ben zaten. Ya Rana o kadar sen konuşma. Sanki sen çok biliyorsun.
Efendim?
Ya bir çocuklarda da bakacağız ya. Öyle bir şey olmaz. Al. Evet. Ondan sonra biraz daha bunu böyle yapacağız. Çünkü bunu karıştırmak lazım. Karıştırmak.
Mayonez, mayonez at içine. Daha kolay olacak mayonezle.
İlk önce. Tamam ya. O kadar yani.
Bugün dedim ki Rana Neslihan olsun, ben Rana olayım. Değişik bir video çekelim.
O zaman bunlar da neden söylüyorum?
Hay Allah'ım ya. Takipçilerimize söylemeyeceğiz de başka kime söyleyeceğiz?
Bilmeyecek ya böyle.
Bu arada sadece yemeği göstermeyelim, bir şeyler daha açıklayalım.
Düşünecek.
Kaç gün oldu video maalesef. Bir gün geliyor, bir gün gelmiyor.
Ya çocuklar da yüzünden hem de çok soğuk. Yani kafa böyle oldu yani.
İnsan şaşırıyor. Video mu çeksen, çocuğa mı baksan? Yine de video çekmeye çalışıyoruz. Yani sizleri habersiz bırakmıyoruz tabii ki de ama zor oluyor yani. Özellikle de kışın.
Evet. Gel. Gel göster.
Bir dakika şu çocuğu bir kaldırayım ben.
Tamam.
Şu çocuk var ya.
Bu şekilde oluyoruz. İlk önce göster bakayım. Bu sade mi o dusri?
Ne bu böyle?
Etli. Ne kadar? Sen söyle.
Biraz daha. Yeter.
Bu da diyorsun yeter. Evet. Ondan sonra yeniden bunu çakı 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 böyle yapacağız. Koku gelmeye başladım ya, güzel güzel. Böyle olacak.
Böyle krep şekline getiriyoruz.
Ama bir kere denin ya lütfen. Linç etmeyin.
Şimdi ne yapacağız Rana?
Şimdi sana söyleyeceğim. Sen benim bir iş yapacaksın mı?
Yapacağım ne?
Sen git dolapta o ekmek al. Sandviç için.
Hayır sen al, ben çocuğu tutuyorum.
Ben böyle diyorum sana.
Küçücük bir ara verelim. Ne yapıyorsun?
Ya sen her zaman böyle ben bir şey yiyorum, sen gösteriyorum ya.
Hayır canım, sen öteki videoda bir şey yemiyordun. Sen kocaman koltuğu mutfağa götürmüştün.
Tamam o da sen böyle yapma ya. Böyle o oluyorum, prankler oluyoruz.
<laughs> Şakalar. Rana sen İngilizce bile konuşmayı biliyorsun. Pranklar bu.
Prank oluyoruz ya. Ama o zaman ben biraz izin ver, ben bunu yiyeyim ya lütfen.
<laughs> Tamam ye hadi. Çabuk çabuk ye ama bak bekletme.
Tamam gösterme şimdi.
Evet. Şimdi Neslihan elmasını yedi. Ondan sonra sandviç yapmaya başlıyor.
Evet.
Burada ekmekler var.
Yani böyle güzel bir şekilde bu böyle olacak. Tamam.
Tamam.
Ondan sonra bunu Bir tanesi böyle. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Biraz yakından göstereyim.
Evet.
Sen şimdi bunları gösteriyorum.
Böyle. Ama bu çok güzel oluyoruz ya. Bazen biz böyle şeyler yiyoruz. Bazen değil. Aslında yiyoruz. Yani bu o kadar izli oluyoruz yani yapıyoruz biz.
Hangi?
Yapıyoruz ve hemen yiyoruz. Öyle yapıyoruz biz.
Rana biraz daha sür. Git şunu bir dinle Allah'ım ya Rabbim ya. Ne zaman video çeksek çocuklar yine bir şey buluyor yani.
हाँ जी, बताओ, बात बताओ, पहले बताओ।
Rana ben ne yapıyorum biliyor musun? Bir tanesini sürüyorum, ikisini ondan sonra üstüne koyuyorum.
हाँ तो वहाँ ben de öyle yap.
उस मंदिर पे जा रहे हैं कि आपने देखा नहीं?
okay okay, मैंने देखा था।
उस मंदिर में तो इसलिए नहीं जा रही थी।
Ne diyor?
वो दुकान में आई थी ना ला देने की थी, वो तो इसने ले आई थी,
ओके ओके ओके।
Chalo aap jao, aap baitho jaake.
वो समंदर पे जा रहे थे।
हम्म।
समंदर।
Bu arada 2 gün oldu sular gelmiyor maalesef. Sitede bir sıkıntı mı ne oluşmuş?
Evet, böyle. Böyle yapacağız. Ondan sonra onun üstünde böyle bir kapatacak.
Oraya koy istersen.
Yok, bu biraz ıslak. Salak. Şimdi şu anda burada okuyacağız. Ondan sonra sizler bana da gösteriyor. Sizler nasılsınız, neler yaptım, ne yaptım? Yani izliyorsun, nerede izliyorsun bizi? Ondan sonra birkaç gün oldu yani havalar orada nasıl Türkiye'de ya da başka kimse yerde bizi izliyorsunuz. Nerede izliyorsunuz? Bakın bizim o da yazabilirsiniz yani şehirde falan. Biz sizin buradan selam söylüyoruz.
Rana biraz çabuk olur musun canım?
Ne çabuk olayım ya, sen bir yere gideceğim. Ben gideceğim ya sen gideceğim. Daha saat olmadan 2-3 saat var. Sen öyle yapıyorum sanki ben gidiyorum şimdi.
Çok uyuşuksun Rana.
Uyuşuk niye oluyoruz be?
Boş ver, uyuşuk ne? <laughs>
Ben Rana değil. Tamam. Ben bugün Neslihan.
Tamam sen Neslihan. Neslihan gibi konuşamıyorsun ama.
Sen de Rana gibi konuşmayız. Hayatımda. Bir kere de.
Ay çok komiksin çok.
Olmayacağım. <laughs> Evet ya böyle. Bu kadar. Evet şimdi ben hepsini böyle havlattım. Havlattım. Ondan sonra böyle bir keseceğiz.
Üçgen, üçgen bir şekilde.
Güzel bir şekilde böyle.
Rana Şef bu, Rana Şef. Siz kiminle yarışıyorsunuz? Rana'nın ciddi bakışlarına bakın. Evet, bunun yanında bu ne Rana?
Bu kofi yapacağız, kofi. Kofi yani
Kahve Rana.
kahve. Sen de ana ya, sen unuttun bence.
Ay bırak şunu. Senin gibi olmak çok zormuş.
Evet şimdi bunu. Evet buradan göster ya. Bunu böyle bir.
Sütlü Nescafe.
Bu arada çocuklara sade süt vereceğiz.
Vallahi çok güzel oldu. Evet, tabii ki de. Çok lezzetli görünüyor şu anda.
Ya kimse böyle yazabilirsiniz. Afiyet olsun.
Yazarlar Rana, merak etme. Çay kaşığın nerede?
Ben de.
Evet, Rana çok emek harcadı bu video için. Lütfen bu videoyu beğenirseniz çok çok mutlu oluruz.
Sen o kadar deme. Ben kendi kendime diyeceğim, tamam.
Rana sen çok havalı gibi yapma, tamam mı?
Zaten herkes böyle yapacağız. Ben bilmiyorum. Zaten herkes beğeni yapacak. Bu videoda bak. Herkes yani çok yani yorum yapacağız. Ondan sonra herkes çok o ne oluyoruz?
Beğeniler gelecek.
Beğeni yapacak. Ben sana söyledim. Her videoda o kadar olmadım. Bu videoda 1000 tane kadar olacak. Ne bana böyle bakıyorum sen.
Atma be.
Atma be.
Atma o kadar.
Ben biraz bunu sucukla yapacağım. Ondan sonra Neslihan size afiyet olsun. Ne var be? Ne var? Bye bye.
Hadi kalk kalk Rana. Ne yapıyorsun?
Ne var be?
İstersen videonu sonlandırabilirsin.
Yok. Şimdi değil.
İlk önce kahvelerin mi gelsin? Ama o ekmekleri düzgün bir yere koy, kahveler için yer de olsun.
Gelecek gelecek lütfen. Sen o kadar bana akıl verme lütfen.
Rana sen kendini ne zannediyorsun bugün? Hayırdır? Sinir etme beni. Hareketlere bak.
Oldu.
Rana bu kafana taktığın ne?
Bu şapka değil. Evet. Buyurun efendim. Oldu. Ondan sonra şimdi yiyelim, oturalım. Her şey hazır oldu. Ben bu inanıyorum. Herkes yani çok beğendim. Hem de böyle bir şey değil ki Neslihan sadece iş yapıyorum. Ben de yardım ediyorum. Elhamdülillah. Çocuklarda da bakıyorum. Bazen ben mutfakta çok şeyler yapıyorum. Ama sadece göstermiyoruz o zaman. Ya Neslihan bana böyle bakıyorum ya.
<laughs> Rana ne yapıyorsun?
Ya yalan söylüyorum, sen bana bu söyle.
Hayır, yalan söylemiyorum, ben sana
O zaman sen neden böyle bana böyle böyle bakıyorsun?
şaka yapıyorum.
Yani ben doğru diyorum. Ondan sonra böyle bir şey var. Yani elhamdülillah. Bazı insanlar içinde böyle de var. Yani bizim çok karışık o şeyler yapıyoruz ama onlar da biz hiçbir şey demedim. Ondan sonra böyle bir şey de var. Yani bilmiyorum ne öyle bir şeyler oluyoruz ama tamam, o da halledeceğiz. Ondan sonra biz konsolosla da iş yapıyoruz. O da inşallah olacak. Ondan sonra tamam, o kadar ben uzatmayacağım size. Zaten biliyorsunuz.
Evet, videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bugün değişik bir video oldu. Bugün Rana bizlere kendi elleriyle sandviç ve kahve hazırladı.
Benim ellerim sağlık ya.
O yüzden Rana'ya buradan teşekkür ediyoruz.
Dur, benim ellerim sağlık.
Evet, ellerine sağlık gerçekten de. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vloglarda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.